Depremin vurduğu Hatay'ın enkaz sokaklarında Ramazan davulculuğu yapan Sabit Erdoğan, vatandaşları at arabası üzerinde davul çalarak sahura kaldırıyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da vatandaşlar geçtiğimiz yıllarda yaşadıkları Ramazan aylarını özlüyorlar.
Aldanma sağa sola, İhlasla gir hakkın yoluna. Divanebiyem, ömrüm bitirmiş. Bir alebiyem, aklım yitirmiş. Divane yoluna.
Ramazan ayını buruk bir şekilde karşılayan kentte Ramazan davulculuğu geleneği enkaza dönen sokaklarda yaşatılmaya devam ediyor.
Aldanma sağa sola, İhlasla gir hakkın yoluna.
Bu geleneği devam ettiren otuz altı yaşındaki Sabit Erdoğan, Antakya ilçesi Narlıca mahallesinde at arabası üzerinde davul çalarak vatandaşları sahura kaldırıyor.
Geçen sene tek başıma e, yürüyerek çaldım. Zaten bu davul e, olayı öncelerden beri var. Mahallemize bir süre davul gelmedi. Yani hiç duymadık davul sesi. Ben de kendi imkanlarımla bu sene davulu ben çalayım dedim kendi imkanlarımla. Çalmaya başladım. Bir süre gittim. Arkadaşlar toplandı. Allah razı olsun hepsinden. Bitene kadar çaldım. Ve bu sene de Mustafa arkadaşımız atım var dedi. Atımla çalalım dedi. Eskileri yad edelim dedi. Yani böyle devam ediyoruz. Mutlu hissediyorum. Yani severek, içten gelerek yapıyorum yani bu işi. Öyle zorla değil yani. Geri dönüşüm yani biz bunu para amaçlı değil ama geleneğe eskilerden dediğim gibi yad ederek, geleneğe uyarak ev ev, mahalle mahalle geziyoruz. Verenden de vermeyenden de Allah razı olsun diyoruz yani. Hoşnut olmayanlar da var, olanlar da var.
Atımızın siparişlerini Adana'dan sipariş ettik. Özel yaptırdık. Ee, Ramazan davulculuğu için bunları hazırladık. Çocukların göz, gözüne hoş görünsün diye, sevinsinler diye. Bunları kendi imkanlarımızdan getirtmeye çalıştık ve de getirttirdik yani. Atın masrafları şu an söylediğimiz e, takımlar altı bin civarında. E, aylık bunun yemidir falan bunlar iki bin. Vallahi bu işi zevkle yapıyoruz. Atla yapınca daha da zevkli oluyor. Ee, bazen çocuklar çıkıyor at sevmeye falan sahurda. Ee, daha mutlu oluyorlar çocuklar. Hani depremden çıktık. Çocukların yani şeyi dağılıyor biraz yani.
Sağa sola, İhlasla gir hakkın yoluna. Orucunu tutanın Ramazan'ı mübarek ola. Gözlerim tutmaz dizlerim, yolunu gösterir.